Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta itibariyle borsalarda nasıl bir seyir izlenir? 2021 yılını kapattık. 2022 yılının ilk işlem günü olacak. Nelerle karşılaşırız? 2022 yılına nasıl başlarız? Orta uzun vadede bizi neler bekliyor? Bunların genel beklentilerimi, genel analizimi yapmak istiyorum. Öncelikle bir süreci hatırlatalım. Ekim ayından itibaren gelen yaklaşık 9 hafta süren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. hafta ve realizasyonla karşılaşılan büyük ve güçlü bir trendle karşılaştık. Dikkat ettiyseniz TL bazlı bir trendti. Doların TL'nin değer kaybetmesi ve doların değer kazanması ile beraber borsada bir rally yaşanmıştı. Bu süreçte özellikle sanayi tahtaları, BIST 30 tahtaları, BIST 50 tahtalarında ciddi yükselişler yaşanmıştı. Fakat 9. hafta borsalarda genelde realizasyon ve yataya sardığı zamandır. Oldukça da sert bir satış olduğunu söyleyebiliriz ve trend itibariyle çok yüksek, yani 2400 rakamları gördükten sonra 2400'den hareket başlamıştı. 1400'den 2400'e kadar oldukça ciddi bir atak bu. Yaklaşık %70'lik bir çıkışa işaret ediyor. Burayı gördükten sonra gelen satışlar 2000 rakamlara ki daha sonraki haftada ise 1700'e kadar. Bu da tabii yine oldukça ciddi bir düşüş. Çünkü 1400'den başlıyorsunuz, 2400'ü görüyorsunuz ve 1700'e kadar düşüyorsunuz. Yaklaşık %61 Fibonacci değeri itibariyle bir geri çekilmeye işaret eder. Oldukça önemli bir geri çekilme oldu. Bu haftada yatay küçücük bir mumla hacimsiz bir haftayı geçirdik. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar, uzun zamandır yükselen bir hattın içerisinde bu pandemi düşüşü hattın içerisinde devam ediyoruz ve bir bayrak yapısı söz konusuydu. Bu yükseliş hattı yine burada benzer şekilde bir bayrakla devam edeceğini beklemek lazım 2022 yılında da. Uzun soluklu böyle yatay hareketleri düşünmüyorum arkadaşlar. Ya da 2017-18'de görülen 2018 yılındaki yaklaşık 2020 yılına kadar süren yine 2 yıllık bir yatay bant hareketlerini artık göreceğimizi düşünmüyorum. Onun yerine yukarı eğilimli grafiklerle karşılaşacağımızı ve trendin devamını bekliyorum ki yurt dışı piyasalarında da ara ara düzeltmeler gelse de önümüzdeki dönemin büyük bir kriz yaşanmadığı sürece pandemi benzeri ya da işte siyasi gerginlikler, yurt dışı paralelinde söylüyorum, yaşanmadığı sürece pozitif seyrin devamını beklediğimi ifade edeyim. Gün içerisinde zaman zaman, günlükte zaman zaman düzeltmeler olacaktır elbette. Nasıl ki bu çıkış doğalsa düşüş de doğal. Buralarda yatayda kalması son derece normal. Bu hızlı çıkışın bir sindirmesini yapması beklenir. Genelde arkadaşlar bu tip hızlı çıkışlardan sonra gelen hareketler hızdan tekrar yukarı yönelmesi şeklindedir. Ara ara düzeltmeler gelse bile şu şekilde Tekrar çanağı tamamlayacak şekilde yukarı eğilimleri ile karşılaşabiliriz. Haftanın ilk günü tabii hem enflasyon verisi de açıklanacak. Yani o tip temel gerekçelerle borsayı da sert hareketler, yukarı aşağı sert hareketlerle karşılaşabiliriz. Ancak dikkat ettiyseniz şuradaki günlük 21 EMA'nın üzerinde uzun zaman kaldıktan sonra ilk defa 21 EMA'nın altına sarktık. Ve genelde bu tip sarkışlarda burada bir süre güç topladıktan sonra tekrar 21 EMA'nın üzerine bir şekilde piyasanın atması gerekiyor. Çünkü 21 EMA'nın şuna benzer bir görüntüyle hareket etmesi, yani yukarı eğilimli bir görüntüyle hareket etmesi beklenir. Böyle bir düşüş öngörmüyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama onun yerine hafif bir yataylık ve sonra yukarı eğilimin devamı, yani şu hareketin devamı mahiyetinde yükselişlerin gelme ihtimali söz konusu. Özellikle dolar bazlı borsa tarihi diplerde 1.30, 1.40, 1.50'li seviyeler borsa için 2008 krizinin gördüğü seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle belli sektördeki tahtalar, sanayi tahtaları nispeten daha diri, daha dinç dururken bankacılık tahtaları ve yine bazı tahtaları var ki, yine sanayi ağırlıklı bazı tahtaları var ki tarihi diplerinde tepesinden görmüş olduğu en yüksek dolar bazlı gördüğü tepesinden %60, %70, %80, %90 geride olan tahtalar var. %95 tarihi gördüğü en tepe noktasından %95 geri çekilmiş tahtalar var. Bu da borsayı orta uzun vadede oldukça pozitif kılıyor. Onu söyleyeyim. Yani uzun zamandır borsamız değer kaybetti ki 2018 yılından buraya kadar yükseliş kaydetse de TL bazlı, dolar bazlı yatayda ve aşağıda kaldığımızı yine belirteyim. O yüzden önümüzdeki yılların borsa açısından pozitif geçeceğini ve yukarı eğilimlerin devamını göreceğimizi tahmin ediyorum. Herhalde doların da gelmiş olduğu bu seviye itibariyle dönemsel olarak görebileceği en yüksek seviyeleri gördüğünü, en azından önümüzdeki birkaç yıl için diyelim gördüğünü ve bu süre içerisinde dolar TL yatay kalırken borsalarda primlenmenin makul ve beklenilmesi doğal bir sonuç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dünya piyasalarına da genel anlamda bakacak olursak 2022 yılının ons altın bazında değerlenmelerin söz konusu olacağı bir yıl olarak düşünüyorum. Ons altın bazında ve ons gümüş bazında değerlendirmenin söz konusu olacağını düşünüyorum. Gram altında ise dolarda geri çekilme ve yatay bantlardan dolayı gram altında işte geçen aylarda, geçen haftada gördüğümüz, özellikle Aralık ayında gördüğümüz yükselişin benzerini göreceğimizi düşünmüyorum. Şu anki süreç itibariyle daha çok yatay aşağı yönlü gram altında bir piyasa ile karşılaşacağımızı bekliyorum.
Borsa için kısa vade realizasyonların alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Borsadaki sert hareketin sert düzeltmesi oldu ve bu hareketin şimdi bir sindirmesi yaşandığını ve son derece doğal karşılanması gerektiğini yine düşünüyorum. %50 bu çıkışın %50 düzeltme noktalarında hareket ediyoruz. Dolayısıyla bu bölgede belli bir süre kalıp güç topladıktan sonra piyasaların tekrar yukarı eğilimle devamını beklemek mantıklı diye düşünüyorum. Kısa vadede bakacak olursak Cuma günü özellikle zayıf bir kapanış yaptı. Burada destek hattı olarak şu bölge önemli bir destek hattı. Bir ayı kanalı çıkışı bekliyoruz zaten. Ayı kanalları nispeten yukarı eğilimli olmakla beraber iştahsız bir çıkış kaydederler. Yani iki kere kanal üstüne vurur. Sonra tekrar gelir kanal altına. Sonra tekrar kanal üstüne. Sonra tekrar kanal altına. Bu şekilde tepeler 3 tane, 4 tane, 3 tane, bazen 4 tane yapıldıktan sonra tekrar aşağı eğilim olur ve orada destek bulup bulmada dikkatlice incelenir. Kanalın kırılımı ile beraber başladığı yere kadar tekrar bir düzeltme, yani bir yukarı çıkıştan sonra tekrar bir düzeltme ile karşılaşılabilir. Sonraki süreçte buradaki bütün o yapı oluşturulduktan sonra, yani toplama süreci gerçekleştikten sonra ise görmüş olduğu tepe nokta hedeflenir ve o bölge yine sınanır. Şimdi zamansal olarak eğer dediğim gibi dünyada veya bizde herhangi bir sıkıntı yaşanmazsa bu bölgedeki geçen hızlı hareket yaklaşık işte Ekim'den başladı. Ekim, Kasım, Aralık 3 ay sürdü. Düzeltmenin de yaklaşık ben 2-3 ay süreceğini tahmin ediyorum. Yani 3-4 ay içerisinde Mayıs ve Nisan ayı diyelim. Ben Mayıs demiyorum, Nisan diyeyim. Mayıs genelde düzeltme ayı oluyor. Nisan ayı içerisinde bu bölgenin, tepe bölgenin tekrar sınanmak isteyeceğini düşünüyorum. Genelde Ocak ayları pozitif geçiyor borsada. Ocak ayları pozitif. Şubat ayları nispi bir realizasyon ayı oluyor. Mart ve Nisan ise borsaların en zirve yaptığı noktalar oluyor genelde. Yani Mart ve Nisan'da yeni bir zirveyle karşılaşabiliriz, onu söyleyeyim. Mayıs ayları ise genelde sat ayı ve gergin ay olmuş oluyor. Mayıs ayında gelen realizasyon Haziran ayından itibaren toplanıyor. Ağustos ayında tekrar bir dibe benzer diyelim artık bir düzeltme görüldükten sonra sene sonuna doğru da gelen büyük atakla beraber genelde Aralık ayları borsaların yine rally yaptığı dönemler oluyor. 2022 yılı borsa beklentim genelde bu seyirde olacak. Genel stratejim de bu olacak. Arada bir dalgalar çok çok önemli. Yani şu ara dalgalarda hangi tahtaların seçileceği. Neticede borsada yatırım yaparken bazı tahtaların daha yüksek prim potansiyeli taşıdığını, bazıların gitseler bile geri geleceğini, bazılarının ise hiç hareket etmeyeceğini bilmek gerekir. O yüzden biraz olasılıkları değerlendirmek, analizleri doğru yapmak, bu tip çıkış trendlerinde hangi tahtaların önce olacağını, hangilerinde pozisyon alması gerektiğini iyi bilmek gerekir. Mesela şu çıkışta bazı yan tahtalar hiç çıkışa katılmadılar.
Bu düşüşte de yeni dip yaptılar. Ancak bazıları ise neredeyse %100, %150 prim yaptıktan sonra gelen düzeltmede sadece %50'lik bir geri çekilme söz konusu oldu. Yani başlangıcında 80 lira olan tahta 200'ü gördükten sonra gelen düzeltmede sadece 150'ye kadar bir düzeltme yaptı. Dolayısıyla kazanç TL bazlı kazanç olmaya devam ediyor. İşte bu tip tahtalarda pozisyon almak ve doğru yerde pozisyon alıp beklemek, beklemeyi de uzun soluklu yapmak kazancı daha çok tutar. Ama yan tahta pozisyondaki tahtalar başladıkları yere bir şekilde hızla gidip başladıkları yere geliyorlar. O yüzden de o tahtaların doğru seçilmesi ayrı bir önem taşıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Bizim tabi Zoom derslerinde bunların nasıl seçileceği, nelere dikkat edileceği ile alakalı ve günlük strateji, anlık stratejileri zaten konuşuyoruz. Gümüş 2 üyesi olan arkadaşlar bize mail atarak iletişim bilgilerini verdiklerinde haftalık 30 saatlik, hafta düzeltiyorum, aylık 30 saatlik Zoom derslerine katılma hakkına sahip oluyorlar. Her akşam yapmış olduğumuz yayınlara katılıp, derslere katılıp yapısal analizin temel dinamikleriyle nasıl analiz yapılır bunun değerlendirmesini birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Sözü de çok uzatmayayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir ve kendi kişisel görüşlerimdir. Onu da hatırlatmak isterim. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.